Kızılay Ramazan ayı boyunca 4,5 milyon Suriyeli'ye iftar verecek. Bunun için İdlib'de 4 iftar çadırı kuruldu. Ayrıca kuru gıda, giysi ve günde 3 öğün yemek dağıtımı yapılıyor.
Suriyeliler bir Ramazan ayını daha savaşın gölgesinde geçiriyor. 4,5 milyon Suriyelinin iftarını Kızılay karşılıyor.
Ve Suriye'de iftar vakti.
Kızılay, 6,5 yılda Suriye'ye yaklaşık 40 bin tır yardım gönderdi. Ramazan ayı boyunca da 4,5 milyon Suriyeli'ye yardım ulaştırılması hedefleniyor. Kuru gıda, giysi, günde 3 öğün yemek ve hijyen malzemeleri dağıtılıyor. Türk Kızılayı Genel Başkanı Kerem Kınık, Suriye'nin İdlib kırsalına gitti. 1600 kişinin kaldığı Düzce Halep kampını ziyaret etti. Ailelerle bir araya geldi. Ardından çadırları tek tek dolaşarak kumanya dağıttı. Kınık, iftar saatinde de İdlib'deki 4 iftar çadırından birine konuk oldu. Orucunu Suriyelilerle birlikte açtı.
İdlib bölgesinde sadece 400 kampta 700 bin insan yaşıyor. Ve bu insanlar herhangi bir şey üretemiyorlar ve tamamen yardıma bağımlı yaşamak zorundalar ve 6 yıldır böyle. Bu kamplarımızın her gün gıdasını 3 öğün sağlıyoruz. Ramazan gıdalarını bugün pişmiş yemekler halinde, porsiyonlar halinde ailelere gönüllerimiz dağıtıyor.